Ee ne yaptın Nur ya? Taliplerin arttı ya bir anda.
Ya.
Hem de çocukluk arkadaşım geldi bak.
Evet öyleymiş ya.
Olaya bak, enteresan, interesting.
Aynen şaşırdım da.
Bir yandan da Erdem var. Ben de iki arada bir derede kaldım.
Evet ikisi de yakın arkadaşım.
Aynen.
E, Niye sorun
Dışarıda tanıştığım bir adam var.
Problem teşkil etmiyor ya. Ben başvuru yapmışım.
Ve geldiğine dair de daha buraya ilk gelirken Emre için gelmişti.
Evet.
Yani bütün bunları göz ardı ederek buraya gel gelmen.
İyi de bu evde herkes birbiriyle zaten sonuç olarak bir şey yaşamadı mı?
Yani düşündürüyor.
Mehtap.
Anlamadım.
Almayın şu Emre'nin ismini almayın.
Mehtap. Bu konuların artık geçmemesi gerekiyor. Canım benim.
Vallahi Emre'cim sen istiyorsun ya da istemiyorsun diye geçiyor, Değil.
Kusura bakma, ben istiyorum evet çünkü ben artık nişanlıyım. Ben artık evlilik yolunda ilerliyorum.
Hiç umurumda değil. O zaman alayım.
Ben artık farklı bir havadayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Senin kalbini kırmamak için elimden geldiğince sana iyi niyetli geliyorum.
şey
Vallahi
Ama benim adımı artık bu konularda geçirme.
Geliyor. Nasıl Tezatlık acaba?
Duydun mu? Benim konularımı artık bu evde geçirme arkadaşım.
Ben konuşurum sen
Bu işler geçmişte kaldı.
Sen de gelip
Senin geçmişlerini ben konuşuyor muyum?
Konuş.
Şey
Konuşamazsın.
Konuşuyordun.
Kusura bakma.
Konuşuyordun.
Konuşmaya devam ederim. Benim canımı sıkma Mehtap.
Ya zaten konuşamazsın ki. Zaten, konuşulmaması gerekiyor biliyorsun.
Zaten
Hayır, Emre'nin
Canını sıksa ne olur ya? Git kendi evinde
Bir şey söyleyeceğim zaten.
Ne diyorsun Mehtap?
Atını kendi evinde koştur.
Ne diyorsun Mehtap?
değil.
İki tane aday var bu kızın yanında. Bu kızla ilgilenmeye çalışıyorlar. Sen hala geçmişi göz önüne getirip bu kızın da kısmetini kapatıyorsun. Bu adamların önünü kesiyorsun.
Çocukluk arkadaşın.
Hala gelmiş nişanlı bir insanın konularını açıyorsun ya. Kıskançlığından geberiyorsun, kıskançlığından. O kıza aday geliyor da sana burada gelmiyor diye çıldırıyorsun kıskançlığından. Özür dilerim. Ne yapıyorsun?
Adam evlilik arifesinde evlenecekler. Hala Emre'nin muhabbetini yapıyorsun. Emre ile bu kız arasında bir şey kalmış mı? Kalmamış.
Emre'yle aramızda bir şey
yok.
Olan bir şey var mı? Geçmiş bir şey var mı?
Vallahi bir şey
yok.
Aferin.
Onun benimle alakası yok.
Aferin.
Onun benimle alakası yok.
Nasıl seninle alakası yok?
Ya öf, hadi ya.
Hazal.
Her şeyi benden bilmeyin ya. Biraz da kendinize bakın.
Hazal'a bakabilir misin sana zahmet?
Ya insanlar bu dere bu, bu şekilde yani üzmeye...
Bravo. Gel,
Sus Ali ya.
Şey Yani.
Ne yaptığını kendin bak. Ne yaptığına kendin bak.
Bravo.
İyi bir şey mi yapıyorsun, kötü bir şey mi?
Bravo. Bravo.
Otur şuraya. Otur buraya. Otur iki saniye.
Abi çok kötü ağlıyor. Bırak beni, gideceğim yani.
Otur. Nur'u gönderdim yanına.
Vallahi çok kötü ağlıyor.
Nur
Bırak yanına gideceğim.
Sakin ol.
Gerçekten yanına gitmem lazım.
Biraz kendine gel.
Ne olur bırak, çok kötü ağlıyor.
Biraz otur baba.
Bak Emre.
Kanka.
Otur, otur kardeşim. Yok birazcık sakinleşsin o da.
Ben geçmişi dönüp değiştiremem.
Geçmişte
Benim öyle bir şansım yok.
Geçmişte ne oldu?
Keşke olsa.
Geçmişte ne oldu?
Hiçbir şey.
Ee?
Ama ben senin geçmişinle aynı evde yaşıyorum diyor bana.
E kardeşim bu evde yaşıyorsun.
Sen bunları biliyorsun.
Bu evde yaşıyorsun.
Biz artık nişanlı bir çiftiz. Bunun da herkes farkına varması gerekiyor ve bizi bu şekilde yermemeleri gerekiyor. Eski mevzuları açmamaları gerekiyor. Orada da Nur'un iki tane adayı var. Bize saygın yoksa onlara saygın olsun, onlara saygın yoksa kendine saygın olsun Mehtap.